Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle şimdi 90 FPS nasıl yapılır bunu öğreteceğim size şimdi. Şimdi Zarchiver dosyasına giriyoruz ilk önce. Size linki veririm, altta indirirsiniz. Download. Şu file dosyası var. File dosyasını size hani 90 FPS olarak verdim. Onu çıkartıp hani şöyle çıkartıp bir saniye çıkartıp değiştir dediğinizde şifresi şifre 8 <clears throat> başarılı çıkartıldı diyor. File dosyasını alıp kopyalayıp, evet, data Comptance and IG'yi bulacağız buradan. PUBG'nin dosyasını. Buraya kopyalıyoruz. Tamamdır. Şimdi 90 FPS'imiz olmuş durumda. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, 90 FPS'imiz olmuş durumda. Bakalım 90 FPS HD dengeli 90 FPS, sabit 90 FPS. Benim cihazım 60 Hz ekran yenilemesi var. O yüzden 60 FPS alabiliyorum maksimum. Bakın 50, 54, 53, 58. Bakın ve 60 FPS'imiz olmuş durumda. Yani oyuna girip çıktık mı bir şey FPS'imiz gene veriyor yani. Normal olarak 51, 60. Yani gördüğünüz gibi 60 FPS'imiz veriyor. Bu kadar. Abone olursanız sevinirim ve daha fazla video gelmesini ne istediklerinizi yoruma yazınız. Yaparım yani.